Kamu emekçileri, hayat pahalılığı, düşük ücret artışları ve adaletsiz ekonomik politikalar karşısında bir günlük iş bırakma eylemi gerçekleştirdi. Birçok sendikanın katılımıyla düzenlenen eylemde, emekçilerin insanca yaşam, adil gelir dağılımı ve emeğin karşılığının alınması gibi talepleri vurgulandı. Yapılan basın açıklamasında, 2025 yılına düşük maaş zamlarıyla başlandığı belirtilerek, kamu emekçilerine ve emeklilere yapılan %11,54'lük maaş artışının sefalet zammı olarak nitelendirildiği ifade edildi.
İnsanca bir yaşam için iş bırakıyor, sefalet zammı değil, emeğimizin karşılığını istiyoruz. Kamu emekçileri olarak toplumun diğer kesimleri gibi yıllardır artan enflasyon, hayat pahalılığı ve düşük ücret zamları karşısında yoksullaşmaya mahkum ediliyoruz. Her geçen gün etkisini artıran ekonomik kriz milyonların yaşamını daha da zorlaştırıyor. Alım gücümüz düşerken en temel ihtiyaçlarımızı bile karşılamakta zorlanıyoruz. TÜİK tarafından açıklanan enflasyon rakamları gerçeğin birazını bile yansıtmazken maaşlarımız mum gibi eriyor ve ülke olarak hızla yoksulluğa sürükleniyoruz. Artık yeter. Emekçisi, emeklisi bir cümle geçinemiyoruz. 2025 yılını %30'luk asgari ücret zammının yanı sıra kamu emekçileri ve memur emeklilerine yapılan %11.54, işçiler ve işçi emeklilerine reva görülen %15.75'lik sefalet zamları ile karşıladık. 1 Ocak'tan itibaren vergi ve harçlara %44 zam yapıldı. 2025 bütçesine göre attığımız her adımda ödediğimiz KDV'de geçtiğimiz yıla göre %81, ÖTV'de ise %51 artış olacak. Hükümetin kendi alacaklarına yaptığı zam oranları ortadayken kamu emekçilerine ve emeklilere reva görülen maaş artış oranının sadece %11.54 olması utanç verici bir durumdur.
Türkiye'deki vergi sistemi emeğiyle geçinenler aleyhine işlemektedir. Ücretli çalışanlar gelir vergisi dilimleri nedeniyle yıl içinde daha fazla vergi ödemek zorunda kalırlar. Sermaye kesimi vergi avantajlarından yararlanmaktadırlar. Kamu emekçileri olarak yılın başından aldığımız ücret birkaç ay içinde vergi dilimlerinin artmasıyla erimektedir. Adil bir vergi sistemi çok kazanandan çok, az kazanandan az vergi alınmasını ve servet vergisinin hayata geçirilmesini, düşük gelirli kesimlerin vergi yükünün azaltılmasını gerektirir. Talebimiz nettir. Ücretli çalışanların vergi dilimi %10 olarak sabitlenmeli. Temel ihtiyaç maddeleri üzerindeki dolaylı vergiler kaldırılmalıdır.
Kamu emekçileri maaşlarının büyük bir kısmını oluşturan ek ödemelerin emekliliğe yansıtılmamasından dolayı emekli olduklarında ciddi bir gelir kaybı yaşanmaktadır. Bu adaletsiz uygulamaya derhal son verilmeli. Tüm ek ödemeler emekliliğe yansıtılmalıdır.
Kamu emekçilerinin hak arama mücadelesinde en etkili araç olan grev hakkı anayasal güvence altına alınmalı ve sendikalar üyelerinin haklarını savunacak yasal zeminler oluşturulmalıdır. Bizleri yoksulluğa ve güvencesizliğe mahkum eden bu kapitalist düzene karşı durmanın tek yolu ortak talepler etrafında emekçilerin daha dirençli bir mücadele hattına doğru yol almasını sağlamaktır. Kamu emekçileri olarak vergide adalet, ek ödemelerin emekliliğe yansıtılması ve insanca yaşayacak ücret gibi temel ve ortak talepler etrafında birleştiğimizde bu düzeni değiştirme gücüne sahibiz. Emeğimizin değerini bulması, insanca yaşanacak bir ücret ve güvenceli çalışma koşulları için mücadele etmekten başka çaremiz yok.
Tüm emekçiler için insanca yaşanabilir bir ücret ve adil bir gelir dağılımı istiyoruz. Eşit işe eşit ücret talep ediyoruz. Bu sefalet zam aldatmacasına karşı en düşük memur maaşının acilen yoksulluk sınırının üzerine, yani 79.000 TL'nin üzerine çıkartılmasını talep ediyoruz. Başta metropoller olmak üzere barınma ihtiyacımızı imkansız hale getiren kira fiyatlarına karşı güncel verilere denk düşen kira yardımı talep ediyoruz. Asgari ücretin insan onuruna yaraşır bir ücret düzeyine çıkartılmasını talep ediyoruz. İş yerlerine ücretsiz kreş açılmasını talep ediyoruz. Kamuda mülakat değil, liyakat, yani kadrolu, güvenceli istihdam talep ediyoruz. Seyyanen zamların, ek ödemelerin emekliliğe yansıtılmasını, insanca yaşayabileceğimiz bir emeklilik talep ediyoruz. Kamu kaynaklarının müşteri garantili projeler için değil, halk için kullanılmasını talep ediyoruz. Vergide adalet, az kazanandan az, çok kazanandan çok, yani adil bir vergi sistemi ve birinci vergi diliminin %10'a düşürülmesi ve sabitlenmesini istiyoruz.
Direnen emekçinin olacak.